Bir şeye dalıyor bu millet ha, ben sana söyleyeyim. İncir vardı orada. Baki.
Evet Sadık abi, video çekiyorum. Ne olduğumuz, nerede olduğumuzu anlat istersen.
Baki. Ha, şu anda ünlü Bolaman virajlarının başlangıç kısmındayız. Ordu'dan tünel bölgesine girmedik. Eski virajlı yol bölgesine girdik.
Dikkat heyelan tehlikesi yazıyor.
Evet, dikkat heyelan tehlikesi yazıyordu biraz önce. Perşembeyi geçtik. İşte sahil yolu boyunca giderekten Fatsa'ya, yani yeni yola bağlanacağız. Aa, Fener.
Ha, duralım bence burada.
Duralım mı? Evet, Fener'de duruyoruz, bir manzara çekeceğiz arkadaşlar. Çamburnu.
Evet, şu anda Çamburnu Vona Feneri'nin önündeyiz. Burada manzaramız da bu. Of, uçsuz bucaksız deniz. Gel seni çekeyim Sadık abi. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz, yapmak ister misin? <laughs> Ama zaten işte video bu ya, diyebilirsin öyle.
Dur şöyle çek. Ha. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Tekrar alalım.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
<laughs>
Full Karadeniz. Fener. La Fener bu kadar küçük bir şey miymiş?
Fenercik.
Bir tane bir şey var lan tepesinde.
Azel gel.
Abi ne ya? Ama ne Baki? Nasıl balık var biliyor musun? Bak. Bak martıları görüyor musun? Hepsi denizde yiyorlar. Onlar hepsi balık yiyorlar, o yüzden oradalar.
Ha.
Bak eskiden yollar hep böyleydi. Yani böyle güzel manzarayla gidiyorduk. Yani şeyi kabul edebiliyorum. Tamam, yol dar, araba sollayamıyorsun. Bazı yerlerde 3 şerit yaparsın. Tek tarafa geçiş verirsin. Bak burada millet bak.
Taşlara bak taşlara.
Burada da bir şey manzaraya, taşın manzara.
Çaka Hoynat Tüneli. Abi şuraya bak ya.
Bu da eski tünel.
Vay vay vay.
Çok eski tünel hem de. Aydınlatma bile yok tünelde.
Kısa 150 metre, ondan dolayı yapmamışlar ama. Ya biz gündüz geçtiğimiz zaman çok fark etmiyor da geceleyin.
Buranın da manzarası güzel. Bak buralara hep manzara şeyi yapmış.
Abi burası hep manzara. Yani burada manzara izleyeceğim diye durmaya kalksan hiçbir şey gidemezsin.
Ne oldu anneciğim?
O kadar yol var yani.
Yok. Hep şeyden, tünelden çıktık resmen.
Şuraya bak abi.
Anam bir yerden çıktık ya.
O motorla da bu yol acayip sarar ha.
Abi şu güzelliğe bak ya. Ya şuraya bak ya.
Of deniz.
Of plaja bak plaja.
Efsane. Ben burada işte bak bir tane şeyim, yüzme yerim burasıydı.
Vay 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 vay. Anam anam anam.
Demiştim ya sana tek başıma gelirsem duracağım.
Ha.
Birisi burasıydı. Burada yüzecektim. Arabanın içinde yatmayı planlıyordum burada.
Sen bensiz böyle planlar yaparsan yapamazsın işte canım, görüyorsun.
Abi baksana millete ya. Of.
Sen bensiz incir yediğinde ne olduğunu hatırlıyorsun.
Evet.
Evet, sen planlar yap öyle devam et.
Neymiş burası? Çaka Dinlenme Parkı. Şuraya bak abi.
Mükemmel ya.
Çok güzelmiş ama bu deniz de güzelmiş.
Çaka plajı ya, ünlü burası.
Şey zaten derinliği de hemen yok bak, bayağı ilerisinde şey.
Evet. Çoluk çocuk da giriyor.
Derinliği de yok, çok güzel.
1200 metre sonra A101 varmış.
A101 harca harca bitmez reklamlar.
Oo, denizin güzelliğine bak aşkım.
Çok güzelmiş, ona bakıyorum zaten.
Ay buradan gelmemiz iyi oldu Sadık abi ya.
Evet.
Ya beni çok bizimkileri bir türlü ikna edemiyor. Hele Yusuf Emre var ya.
Anılar.
Hemen gidelim. Durmayalım. Oğlum tadını çıkartın ya.
Anılar.
Seyahat etmenin tadını çıkartacaksın ya. Bu yoldan sürekli geçmiyorsun ki yani.
Ergenlik, ergenlik.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ergenlik.
Ben bir daha ikna edersem bir daha onları git.
Efendim?
Bizim arabayla da giderken ben buradan giderim. Abi yukarıdan gidiş 40 dakika diyor. Buradan 1 saat 10 dakika diyor. Ne kadar fark ediyor? Yarım saat.
Yani şu güzellik için bence değer.
Yani o kadar.
Ha bir de zaman olarak da güzel bir zamanda geçiyoruz şu anda.
Çok güzel.
Evet.
Tam böyle akşam gün batımı.
Şimdi internet nasıl oluyor ya? Çok güzelmiş.
Her yerde denize giriyorlar ya.
Ha burası hep böyle plaj. Çünkü buraya dokunulmadı. Yukarıdan tünel yapılınca burası bak Boğazcık mağarası varmış yukarıda. Bakmak lazım internetten. Güzel bir mağaraysa mesela. Abi biz şey yapıyoruz, tamam mı? Bir İstanbul'a git. Gitme abi İstanbul'a, bir gece burada kampikte kal. Gel 3 saat yol gel. Burada kampikte kal bir gece. Sabah kalk bir posa daha denize gir.
Ya işte bunların hepsi zamanla alakalı ya.
Yoluna devam et.
Şimdiye kadar
Zamanı bırak Sadık abi. Çadır atacak yerimiz yok Allah. Aa bir şey alacaktık. Bak görüyor musun? Park yatağı.
park yatağı artık Şeniz abla alıp gelecek.
Adam bak okul var burada. Ortaokul var.
Park yatağı nereye sokacaktık hayatım arabayı?
Değil mi? <laughs> Neyse Şeniz ablaya söyleriz de gelirken. Dayımın arabası bir yere düştürür.
Evet bak 3 dakikalık çok güzel bir video oldu. Yani millet yol videosu atıyor ya internete.
Abi bunun dahası da var.
Yani
Şimdi biraz şimdi kıyıdayız ya. Biraz sonra az içeri gireceğiz. Az içeri girdiğimiz zaman hep böyle tamamen ormanın içinden gideceğiz.
Çünkü yemekten sonra uyuyoruz.
bu videoyu ben oğuzlar.com'un YouTube sayfasına atayım.
At.
Sen biraz daha ama bununla alakalı bize detaylı bilgi vermen lazım şimdi engin bilgilerinle.
Ha, A101 geçtik.
Abi ben de kaç yıldır geçmedim işte.
A101 geçtik geçtik geçtik.
O demin taş falan diyordun ya.
Oraya daha var ama.
İşte onları falan güzel yavaş gidersin.
Orası medrese önünden sonra orası.
Oraları azıcık anlatırsın bize. Çok güzel bir video olur, bunu ekleriz şeye, YouTube'a.
Orası medrese önünden sonra.
Uzun zamandır bu yoldan gitmeyenler sayemizde böyle bir hatırlamış olurlar YouTube'dan izleyerek.
Aşkım 6,5 saat.
Sanki böyle bir düzlük yoktu ama ha. Sanki burayı sonradan yapmışlar ha. Hatırlayamıyorum.
Sanki bu yol bir tık daha aşağıdan gidiyor muydu diyeceğim.
Evet. Yok yok, bu kısmı için söylüyorum sadece.
Ya da yukarıdan mı gidiyordu? Böyle sanki daha virajlı bir yer vardı. Buralar bu kadar düz.
Burası yoktu abi. Bu düzlüğü hatırlamıyorum ben. Böyle bir düzlük hatırlamıyorum.
Yason Burnu Doğal Arkeolojik Sit Alanı.
Hmm.
Orada burun var. Ha, burnu dönüyoruz şu anda biz.
Dizi çektiler ya orada.
Ha şu
Yasak.
Hangi dizi çektiler?
Karadeniz dizisi vardı ya, ben izliyordum onu.
şey ya. Tamam, dizinin ismi.
Kuzey'le <laughs> neydi kızın adı?
Ha.
Kızıl kafalı.
Aa,
Aslıhan Güner'in oynadığı
Ha. İşte ben dizi Sen Anlat Karadeniz değil.
değil.
Kuzey.
Yıldız'a, Kuzey Yıldızı.
Ha, Kuzey Yıldızı ha.
Kuzey Yıldızı. Yıldız'la Kuzey'in aşkı.
ama şimdi şu manzaraya baksana ya.
Vallahi şu an beynimin en dip köşelerine kayıt açtım.
Şimdi <laughs> düşün şimdi biz eğer tünelden geçiyor olsaydık şu anda işte varmak üzereydik tünellerin çıkışına.
4 saat kayıt açtım.
Ama bu manzaraları görmemiş olacaktık.
Adamların evinin yerine bak ya. Nasıl satayım ya?
Deniz. Aha, otobüs geçiyor lan buradan.
Vay anasını.
Aha hem de Fındıkkale.
Demek adamın yolcusu var.
Demek ki Fındıkkale buradan yolcu alıyor.
Yani adam mesela 4-5 yolcu, çok yolcusu olunca mesela giriyordur.
Evet. Bir de eskisi kadar yoğun değil yani. Otobüs de artık buraya girmekte tereddüt etmiyordur ki.
Aynen.
Ya işte kamyon ve tırlar çıkınca yoldan, bu yoldan otomatik olarak yol sakinleşti.
Evet.
Orada da mesela hız sınırından dolayı tünelleri 80 ile geçiyorsun. Tünel araları 110 ile gidiyorsun. E burada da zaten 60-70'te gidebiliyorsun yani.
Aynen öyle.
Ya baksana köy yolu gibi ya.
Evet. Ama köy yolunda böyle bir manzara mükemmel ya.
Beste bile bu manzaranın şeyini görmediği halde sessiz sakin duruyor. Çok şaşkınım.
Çaytepe'yi bitirmişiz. Nereye geldik?
Şeyden beri uyanık.
Kovanlı.
Kovanlı.
Senelerden beri uyanık ve duruyor.
Büyükağız Sahil Mahallesi.
Maşallah.
Sualtı dalış merkezi varmış burada bak. Kır düğüncüsü varmış.
Şey sualtı dalış. Demek eğitim de veriyorlardır.
Ama ben bazı düzlükleri hatırlamıyorum. Sanki zaten bak yan virajları 33 kilometre hatırlıyorum. 26 kilometreye düşmüş. Demek ki bunlar yolu bazı yerlerden kıstılar.
Düzleşmişler.
Düzleştirdiler. Bazı virajları iptal ettiler. Çünkü ben çok iyi hatırlıyorum, 33 kilometreydi virajlar.
Vay vay, şu aşağıya araba inmiş. Nereden iniyor acaba buradan?
Burada güzel bir kıyı var ha. Çimenlerden gözükmüyor ama otlardan.
Evet, şu yandaki otları biraz kesselermiş iyi olurmuş. Yani manzarayı daha iyi görebilirmişiz.
Belediye çalışmıyordu.
Çalış Ordu Belediyesi.
Abi niye frene basıyorsun? Yürü de ha.
Duyu kim aldı bu sene? Bu sene Cevşet'e mi Fatih'e mi?
Komple satılık bina.
Ama sen Okçulu.
Bahçesi de var mı?
Var ama bayağı köy evi de, çok eski bir köy evi bir de. Dışı tuğla.
Olsun.
Ama burası da köy içi gibi zaten.
Park yapmış falan.
Baksana ya. Her yerdeki evler öyle yani. Genel.
Adamın köyü çünkü burası.
Evet. Düşün ki adamın köyü burası yani.
Hı.
Şuraya bak.
İşte ben de onu diyeceğim.
Ha.
Adamın köyüne bak. Biz daha yukarı gidiyoruz. Git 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 git. Sonra çıkıp bir çukurda oturuyoruz.
Bizim köyümüz de güzel ya.
Kurban olduğum köyde köyüme.
Bizim köyümüz de güzel. Burası mesela işte çok rutubet oluyordur. Bizim köy mesela sahile göre o bakımdan avantajlı.
Evet.
Rutubet olmuyor o kadar.
Yani nem var ama
Yo, yo, bizim köy şimdi Karadeniz sahilinden bir tık yukarıda olması daha iyi. Çakırlı falan bile daha iyi ya.
Abi neye frene basıyorsun? Delikanlı neye frene basıyorsun ya? Allah Allah.
tehlikeli virajlar olduğundan dolayı herhalde <laughs> Sadık abi temkinli gitmek istiyor.
Abi viraj var da viraja daha ne kadar mesafesi var? Viraja var 300-400 metre. Yani frene basmasına gerek yok zaten. Gazdan ayağını çekse gidecek o araba öyle.
Ama abi öyle öğretiyorlar ya.
Öyle mi öğretiyorlar?
Öyle öğretiyorlar. Bana da öyle öğretmişler. Bayır aşağı ayağın frende olacak. Ufak ufak bırakacaksın bir şey yapacaksın.
Hep öğretmenlerin hatası değil mi?
Valla öyle öğretmişlerdi bilmiyorum.
Sürüş öğretmenleri.
Sonra pratik yapmaya hiç imkanım olmadı. Çok değerli kocacığımla benim çalışma saatimiz yok.
Bence bu konuya hiç girmeyelim. Video çekiyorum.
Yani evet borçlu çıkarım yani.
<laughs>
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Kendi ayağıma sıkmayayım çünkü.
Bence çalışması lazım bence. İzin vermen lazım.
Yo izin vermemekle ilgili değil ki.
İzin mi?
Benim tamamen safsaklamamın ardından çırpınışlarımın şeyi var.
Sen Şeniz ablanı çağıracaksın, tamam mı?
Şeniz ablam dedi zaten. Ben geleyim benimle beraber sür dedi.
Tamam, Şeniz desteği kucağına alacak. Burada oturacak. Sen de kullanacaksın arabayı. Bu kadar basit.
Aynen öyle. Öyle söyledi bana en son. Bakiciğimin yurt dışı işi ya da şehir dışı işi olursa
Yurt dışı? Oo.
bilmiyorum işte bakacak ya nereye gider ne olur ne bitecek bilmiyor.
Olma ihtimali var. Nasip.
Şu an her şehir ucu açık.
Nasip olsun.
Şehir içinde olmaz da şehir dışında olursa mecburi arabayı sürmem lazım. Bebiş ve çocuklar. Değil mi? Bestoci.
Ordu Fatsa sahil yolu bak. Demek Ordu Fatsa minibüsleri sahilden gidiyorlar.
Ama mesela bak şu anda şu yolu böyle hayal mayal hatırlıyorum. Yani.
Abi şu güzelliğe bir baksana lütfen ya.
Çok güzel.
Evet.
Ya yol ayrı güzel, yeşillik, deniz ayrı güzel.
Bak bu yolu ben şöyle Sinop'ta da Emre'nin köyüne gittiğimiz zaman Sinop Burnu'na gitmiştik. O zaman da evet böyle bir yoldan gitmiştik.
Benziyor.
Benziyor.
Ya Karadeniz yani.
Yani Karadeniz'in dokusu bozulmamış özel yollarından bir tanesi yine burası.
Evet.
Çok enteresan biçimde, çok
Ha kamyon.
Vay
O
eğlenceli, çok güzel.
Ceymar.
tüpçü bırakmış o yüzden. Aha medrese önüne geldik arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Benim dediğim yoldan geçmedik biz.
Hı?
Dedim ya ormanın içine gireceğiz dedim hani.
Yukarıdaydı orası belki.
Orada o yolu kesmişler, kısaltmışlar bu yolu.
Evet.
Benim dediğim o yoldan geçmedik arkadaşlar ha. O yoldan geçmedik.
Ya bu yolda da bir düzeltme yapmışlar.
Boy da güzel. Boy da güzelmiş. Çok da güzelmiş. Adamın evine bak. Taşların arasında Allah'ım. Kışın götü donuyordur. <laughs>
Vallahi eğer şeyi varsa, evinin mantolaması, izolasyonu varsa işte bir şey olmuyor abi.
Ya ben şeyi hatırlıyorum Sadık abi. Vakfıkebir'de böyle ev vardı. Evin önü bu kadar. Burası cadde, şurası kumsal. Çocukluğum ilkokula gidiyorum ve ben evden çıktığım zaman affedersin burnumdaki sümüğüm dolar. <laughs> Rüzgardan, soğuktan. Öyle bir eserdi ki fuu diye uçmadan okula gidebilmek için yürürdük bayağı bir. Soğuk esiyor ya.
Ha, benim dediğim yere geldik şimdi. Dedim ya böyle bir ırmak olacak, köprü geçecek üstünden. Oraya geldik.
20 ki.
Heh, bak gördün burası orası.
20'a mı geldik?
Burada
A101. Ama burası da çarşı içi.
Ne dair?
Baksana ne kadar güzel.
Ne dair? Hani A101?
Bak çorba çiğ köfte yazmış adam oraya.
soldaydı, geçtik.
Aynı bizim 500'ün içi gibi.
Bak burası buranın belde gibi bir yer. Bak bundan sonra biraz sonra işte sağ tarafta o eğer hala bozulmadıysa uçurum gibi deniz olacak sağımızda ve o uçurum gibi denizle aramızda böyle eski usul böyle babalar şeklinde şey olacak.
Taş bordur.
Bordür olacak. Taş sınırlar olacak yani. Az kaldı. Ve işin garip yanı bundan sonra araba sollayamayacağım ben. Yani bu konvoyu takip etmek zorundayız.
Sollama ya. Yavaş gidelim zaten.
Ya şunları geçip ondan sonra gitsem iyiydi ama artık yok ya bitti.
Yok yok.
Sızla sollayamazsın. Müsait değil yol.
Zaten çizgi de sollama yasağı gösteriyor.
Geçeceksek o medrese önünde geçecektik.
Anne.
Hı?
Ya dedi.
Hı hı. Konuşuyor anneciğim, konuşuyor. Şu an uyanık ve öğrenme şeyi açık. Kaydı alıyor. Ev senin ayağında çorap yok mu evden çıkarken bir çorap yok mu?
Vardı ama çıkar.
Allah Allah. Neden acaba?
O da çorap manyağı kızım benim. Niye çıkarıyorsun kızım çoraplarını?
Ayağında çorap tutmuyor ya. Çorapsız seni. Ay Astigmat olmak bu durumda çok kötü. Anasını satayım. Göremiyorum. Gözlükle bile göremiyorum.
Bak ben uzağı mükemmel görüyorum. O konuda çok şanslıyım. Elhamdülillah.
Uzak parlıyor bana. Arka bir de ötede ışık varsa hiç.
Şu anda bana da parlıyor. Güneş var çünkü.
Ama manzara mükemmel ya.
Bir tane böyle bir şey bulursak iki dakika dur, çayımız da demlenmiştir. Şöyle böyle seyir terası olan bir yer olursa dururuz.
Ne oldu kızım?
Ya bu taşları kaldırdılar herhalde ya.
Bu kadar mıydı?
Daha oraya gelmedik ama hani hatırladığıma göre.
Ne oldu annem?
Ama
Acıktın mı Ali mi seni? Gel. Artık sıkıldın mı? Çok güzel. Yarım saat durabildin en azından. Bu da bir şey. Bunu birazcık ilerletirsek anne evde iş yapabilirsen böyle dururken. Gel bas bakayım, bak manzaralara.
baksana karşıya ya. Adamın evine bak. Karşıda evine baksana Baki.
Aynen öyle ya.
Tepede duruyor. En tepeye Evet evet.
Adam tepe bak, yolu da var ha bak. Ama o yol nasıl çıkıyor araba çok merak ettim ama.
Aynen kendi yapılmış.
Ne kadar dik yolu var.
Evet.
Neyse dışarıya bak dışarı. Işık ışık. Ablana bak.
Belice su. Ha, benim dediğim yere geldik bakalım. Bordürleri değiştirmişler mi değiştirmemişler mi şimdi anlayacağız. Herhalde yeni yeni nesil bir şey yapmışlar. Beton yapmışlar yok o taşlardan.
Ne?
Bakalım. Burası. Çünkü benim dediğim yer burası.
<laughs> Ağzından küçük baloncuk çıkarıyor bak. Şişiyor. <laughs>
Arap Kaşı. Kafe restoran.
Yalnız herkes de buraya girdi ha.
Baloncuk yapıyorsun sen.
Mescit var.
Manzara mükemmel yalnız. Güzel yermiş.
Neyse onlar gitti.
Böyle
Biz de bir sonrakinde biz dururuz. Onlar buraya geldiler.
Yalıköy'e geldik.
Efendim kızım.
Hazel Yalıköy'e geldik.
Her yerde bir Yalıköy var zaten.
Evet ya. Bütün sahil boyu var. Efendim.
Teyzeler yeni yatak almışlar. Diyorlar ki Beste'yi evin eski yatağına yatıralım.
Neden olmasın? Tamam Besto Besto tamam yatıracak. Anne yatacak şimdi. Çırpınma vampirella dur. Hoppa.
Vampirella mı?
Evet. Saldırıyor her tarafa. Her tarafı mucuk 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 mucuk.
Şu dağların güzelliğine bak ya. Maşallah subhanallah.
Mucuk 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 böyle olur mu ya?
Panda çadır yaptım bak.
Çok güzel.
Anne panda çadır yaptım.
Çadırını bilmiyorum da.
Bu yol gerçekten özel bir yol ya.
Kesinlikle. Ve bozulmamış bir yol.
Evet.
Tamam.
İçeri panda olma. Panda seven herkes girebilir
Oh çok. Aferin.
Plaja bak plaja.
Evet. Hazar.
Bak şuradaki plaja bak.
Görüyorum. Hazar sen de gördün mü?
Kız oraya insek mi lan? Kız oraya insek mi lan? <laughs>
Oo, çok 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 çok. Tamam tamam geçti. Geçti çok çok.
Bura nereye geldik?
Yaptım.
Çok egzantrik bir video oldu yalnız.
Yaptım. Tamam anneciğim tamam.
Şarkı söyleyen kızım. Osuran sıçan kızı.
Oo, gücüm.
<laughs> Sesleri şey yapabilir misin?
Ya hiç yapmayacağım. Olduğu gibi koyacağım.
Doy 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 doy.
Burası da bayağı büyükmüş.
Efendim anneciğim, efendim anneciğim. Aa, tamam.
Ali Osman Ulusoy giriyor buraya. Baksana.
Aa,
Adam geçemiyor. <laughs>
evet.
Gel, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Sıkışmışlar orada.
Benim yer burası Yalıköy. Medrese önü değil.
Ha, ha, bas.
Yalıköy'müş benim hatırladığım yer.
Ha, böyle mi gideceğiz?
Aa, Yalıköy'ün içinden geçip yapıyormuş.
Ne
Belki de.
Çünkü orada yol duble oluyordu. Medrese önünde duble olmadı bak.
Ama sana süt verecektim
Evet.
Burada duble oldu.
ama.
Burada geçiyordu çünkü arabalar.
Evet.
Neyse bana bak. Acıkmadım mı?
Ve burası çok kısa bir yer aslında.
Evet.
Bak manzaraya ne güzel.
Kısacık bir yer ya. Orada nasıl geçmeye çalışıyormuş arabalar birbirlerini ya.
Gördün mü dışarıyı? Sen gördün mü?
Demek ki tırlar da izin veriyordu. Yolun kenarına çekiyordu biraz.
Veriyordu. Veriyordu.
Denize bakıyoruz.
Ha bak benim dediğim yere geldik. Bak karşıdaki taşlık yer var ya Baki.
Uhu, siz şeyleri gördün mü hanım?
Orayı biraz değiştirmişler. Bak istinat duvarı yapmışlar karşıya bak.
Ha?
Buranın altta plaj bu arada.
Aa, gördüm.
Gördün
Çok
Bilmiyorum videoda gözükecek
mü?
müthiş bir plaj şu sağ taraf.
mi? Evet bak şu anda görünüyor.
Efendim?
Müthiş bir plaj var orada.
Ne? Evet.
Millet var ya.
O bordürler tamamen betona dönmüş ama gene benzer şekilde.
Ama sen yaşıyorsun Hadi ya.
Satılık fındıklık.
Fındıklık alırım.
Ne?
Sonra ev yaparım. <laughs> Fındıklık alırım sonra ev yaparım.
Ne yapacaksın?
Aa bak.
Bak.
Bordürlerin tipi değişmiş sadece ama yine aynısı bak.
Evet. New Jersey koymuşlar.
Evet.
Kilitli.
Bak burası işte burada arabalar kalıyordu böyle. Bir de viraj hem de bayır çıkıyorsun. Burayı geçemezdik.
Tamam tamam. Evet anneciğim, evet anneciğim, evet anneciğim.
Kalırdık burada.
Şu battaniyesini verir misiniz?
Yani burada bir seyir terası gibi bir yer bulursak bir gün. Ha, bak taşları böyle yapmışlar bak.
Hmm.
Ama yine aynı yani.
Eski taşların arasına beton dökmüşler komple.
Evet evet evet, eski taşlar yok olmuş.
Ama şu karşıdaki manzaraya bak hele ya. Oo. Bir yerde durmak iyi olabilir.
Adam fındık sermiş millet durmasın diye de <laughs> kuka koymuş.
Oo, duba koymuş.
Şurası manzarası yok.
Manzarası yoktur. Şimdi bu manzaralı yer var burada yine ya. Vardır yani.
Şuraya dönünce bence bir yer bulabiliriz.
Pelit dibi restoran.
Güzel yermiş. Pelitli bir restoran. Mekan efsane. Dur burada.
Ferit demiş.
Ha.
Oo, bak ne güzel geri geldik.
Şimdi videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Evet, geldiğimiz yer burası. Hakikaten çok güzel.
Bu ne lan? Bak şurada var, bak şurada burun var bak.
Evet, şimdi videoyu burada kesiyorum ama devam edeceğiz.
Bu arada bayağı doyurucuydu lan.
Doyurucu oldu. Yolumuzun devamına virajlı şekilde devam ediyoruz.
Daha ne kadar yok?
Kahvaltı gibi oldu.
<laughs>
Peynir, zeytin, poğaça, çay.
Daha ne kadar yok?
Daha yeni başladık zaten.
<laughs> Daha yeni başladık, hatta başlayamadık. <laughs>
Ezgi'cim oyalanıp duruyoruz. Ana yola bir çıkabilsek. <laughs>
Merak etme.
Bir daha oyalanmayacağız.
Ezgi'cim sabaha evdeyiz.
<laughs>
Tamam mı? Sen
3-4 gibi eve varırız.
Hatta ben şöyle yapayım.
sabah uyandığında biz akşamda evdeyiz.
Sizi eve bırakıp ben direkt dişçiye geçeyim abi. <laughs> 9'da.
Olur. Yine bir konvoyun arkasına denk geldik yine tabii ki.
Bolaman virajları.
Ama gitmiyor. Onun önü boş.
Buranın adı neydi tam?
Yani Bolaman virajları diye geçiyor ama tabii her bir bölgenin kendi isimleri var. Yok işte Medrese Önü, yok Yalıköy. Neydi burası? Pelit Altı bilmem ne. Hepsinin bir ismi var ama genel olarak Bolaman virajları diye geçiyor. Çay da iyiydi bu arada ha. Bayağı lezzetliydi.
Altınbaş'ın şeyi, Çaykur'un Altınbaşı abi. Siyah paketi.
Siyahı.
Ha.
Belli belli.
Sallamada ben onu alıyorum. Çünkü başka diğer çaylar çaya benzemiyor. 3 tane 1,5 litreye yetiyor. 3 yuvarlak. O güzel. Ağlama ağlama da ağlama. O. Hemen orada olamaması mümkün değil ya. Allah'ım Allah'ım, sinir sinir. Tamam sinir. Ay.
Bolaman taksi. Bolaman'la gelmişiz. Ha bu
Evet.
Besteciğim.
arada yol bitiyor herhalde artık.
Evet.
Virajlı yollarımız bitiyor, az kaldı.
Sen bir sakinle vereceğim.
Bolaman virajlarının Bolaman'ındayız artık.
Tamam sus var tamam.
Sanki bitti la yol.
Tamam anneciğim. Tamam anneciğim tamam.
Evet, buradan yolu bir de aktarmışlar.
Ama içmiyorsun.
Demek ki buradan şeye geçiyoruz artık.
Ha? Gazı çıkardık Beste.
Yeni yola bağlanıyoruz.
Ne?
Yolumuzun sonuna geldik.
Ana bağlanamıyor muyuz lan yoksa?
Artık oturulabilir.
Wow, wow, wow.
Fatsa Samsun o taraf diyor.
Artık
Ama o tarafa yol yok.
İleriden bağlanıyordur.
Beste Beste Beste.
İnşallah bağlanıyordur.
Tamam tamam tamam. Süt süt süt.
Sağdan.
Aa sağdan gidiyoruz, evet bağlanıyor.
Kaldırıyorum. Ve la havle ve la kuvvete.
Vay bey. İndiriyorum bey bey. <laughs>
Ya sabır ya Muhammed ya.
Emice git daha o kadar. Bitti bitti. Virajları bitirdik Baki.
Evet. Virajlı yolları bitirdik değil mi?
Tamam tamam.
Nereye geldik?
Bir saatte tutmadı ya bu arada.
Tamam bekleyeceğim.
Fatsa'ya geldik.
Sakinleş.
Aha.
Bekleyeceğim.
Aha, ana yola bağlandık. Şu anda bağlandık ana yola arkadaşlar.
Evet bitti.
Ana yola bağlandık. Videomuz da burada bitiyor.
Girdik şehir içine.
Evet, son sözlerini alalım Sadık Taş.
Vallahi çok mutluyum bu yoldan uzun süre sonra gittiğim için. Teşekkür ediyorum.
Yayında ve yapımda emeği geçen.
Bu arada 1 saat 10 dakika falan diyordu ama biz durmalarla falan beraber toplam 1 saat 10 dakika anca tuttu değil mi?
Evet.
Yani o kadar da navigasyon dediğinden daha çabuk gittik. Yani toplamda bize 30 dakika yol uzatacağımızı söyledi ama bizim molamızla beraber 30 dakika sürdü ki bence çok iyiydi.
Evet.
Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir kere gidilir bu yoldan.
Evet. Yani yılda bir defa geçerken uğranabilir. Giderken ya da gelirken yılda bir defa uğranabilir.
Evet.
Beste beste beste.
Evet, yeni yoldayız. İstanbul yolculuğumuz devam ediyor. İnşallah başka bir seyahatte görüşmek üzere.